Aracımız Volkswagen bir sıfır doksan beş beygir T S I D G S şanzımanlı araç. Aracımızda lastik basınçları hatası veriyor. Bunu size şimdi, e, arabayı çalıştırarak göstereceğim. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bir hata algılıyorsanız aracınızda bunu, e, bu şekilde ta-, e, tamirini şu şekilde yapacağız. E, aracımızı öncelikle çalıştırıyoruz. Aracımızı boşa alıyoruz. Evet. E, daha sonra daha sonra aracımızın teybinde bulunan kar menüsüne geliyoruz. Şöyle önce teybimizi çalıştırıyoruz.
Güçlükle değerlendirdi.
Sonra kar menüsünden lastik basınç göstergesi kısmına gelip buradan set tuşuna basıyoruz. Dört lastiğimizin istenilen değere uygun mu diyor. Evet, ben lastiklerimize hava basmıştım. Bunu onayla dediğimizde evet, burada görmüş olduğunuz hata da kalkmış oluyor. Bu şekilde aracımızın lastik basınç ayarlarını yapabiliyoruz. İyi günler.